GETiRDiLER BURAGI bin Muhammed dediler. GETiRDiLER BURAGI bin Muhammed dediler. Bilmezem ya Cebrail, ümmetim binmeyince. Bilmezem ya Cebrail, ümmetim binmeyince. GETiRDiLER tacını, giy Muhammed dediler. GETiRDiLER tacını, giy Muhammed dediler. Giymezem ya Cebrail, ümmetim giymeyince. Giymezem ya Cebrail, ümmetim giymeyince. GETiRDiLER Kevser'i, iç Muhammed dediler. GETiRDiLER Kevser'i, iç Muhammed dediler. İçmezem ya Cebrail, ümmetim içmeyince. İçmezem ya Cebrail, ümmetim içmeyince. GETiRDiLER cenneti, gir Muhammed dediler. GETiRDiLER cenneti, gir Muhammed dediler. Girmezem ya Cebrail, ümmetim girmeyince. Girmezem ya Ümmetim girmeyince.
Evet, bu da çocukluğumuzdan kalan bir ilahi.
Yüreğinize sağlık.
Sonra bunu biraz daha değiştirdiler, işte hareketlendirdiler falan.
Hareketli oldu.
O versiyonda var da ama biz
Önemli olan ilk önce gönüllerdeki kalan değil mi hocam? Yani gerçekten.
evet.